Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Luna Park'a gideceğiz. Ve Luna Park'ta çok güzel eğleneceğiz ve harika maceralara katılacağız. Balon ister misiniz kızlar? Teşekkürler, alalım şuradan lütfen. Bir şey değil. Görüşürüz. Bonbon festivaline de bekleriz. Teşekkürler. Ay geçmiyorum. Merhaba, buradan alışveriş yapmak ister miydiniz? Merhabalar, merhaba. Alalım bir bakalım. Güzel şeyler var mıymış? Bakalım şuraya. Yok. Güzel şeyler yok. <laughs> Tamam şunu alalım. Yok ya, bakayım nasıl duruyor bana bende. Yok ya, güzel durmadı. Bu tokaların hepsi bu arada bedava. Alabilirsiniz. Ya güzelmiş, alalım o zaman, ben bunu alacağım. Ya ben alacaktım bunu. Bu ne ya? Şunu alacağım da tamam. Biz bir şey almayacağız. Siz. Balon almayacağım ya, boşver. Ay şuna binsek. Ya bu geri dönüş şeydi herhalde. Buradan dönüşte bir şeyler alırsan alalım. Bekleyin bekleyin beni, ben çalıştıracağım. Durun, durun bekleyin. Bir şey hemen bir. Ben müşteri değilim ki zaten. İyi tamam, ben gidiyorum o zaman. Sen göz kulak olaya bak. Şimdi ben kızlar falan var. Ne diyorum ben? Tamam. Ben selam. Of, geldim. Gelin lütfen binin. Siz şöyle işte. Ben tek mi bineceğim ya? Korkuyorum ben tek binmeye. Tamam kızlar, siz ikiniz. Ama yanımızda telefon yok ya, havaya uçar. <laughs> Ne havaya uçması ya? <laughs> Yok canım, ne havası ya, o kadar da değil, abartmayın. Aslında o kadar çaktırma çaktırma. Tamam tamam, çaktırmıyorum. Neyse tamam. Tamam ben tek binerim. İstiyorsanız biriniz yanıma gelebilirsiniz. <laughs> Üç kişi binebiliyor muyuz abi? Binebilirsiniz. Binersiniz. Binersiniz. Tamam. Ben de bineyim. Çalıştırsın bizi. Abi. Tamam ya. Abi en hızlı yap. En hızlı. En hızlı. En hızlı mı? Tamam, en hızlı yapıyorum. En hızlı. Al. Abi. Abi dur. Abi dur. Abi. Böyle işte bana ne ya. Abi. Abi yeter. Tamam. Süremiz bitti.
Tam inebilirsiniz. Bizi aşağıda bıraksaydın keşke ya. Abi dur. Tamam. Birazcık daha aşağı indirseydin keşke. Tamam. Ay abi. Sarsıldım, midem bulandı. <laughs> İşte ben böyle. Neyse hadi gidelim. Öteki başka bir şey bineceğiz. Bineceğiz abi, bineceğiz. Hadi biz buradan bir şey alacak. İyi tamam, bekliyorum. Ay bunlardan ne kadar bekliyor. Ay çok. Ay bizim arkamızdan dedikodu yapıyor kız bu. Kimmiş o bizim de arkamızdan dedikodu yapar ya? Dedikodunun kralını göstereyim ona. Bedava kızlar, bugün festival günü. İstediğinizi alabilirsiniz. İyi güne denk geldiniz. Her şey bedava. Ay, çok teşekkür ederiz. Ben de alayım bir tane. İyi günler. Geldik geldik. Ay sonunda ağaç olduk ya. Ay yan yana oturalım. Tamam çocuklar, ben ortaya gitmek istiyorum. Tamam. Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz burada? Bu tarafa gidiyoruz, dur. Geldik. Ver şekerimi ya. Şekerimi de çalıyor bu. Ay ne güzel şeyler var. Abi selam. Aa, çok güzel. Ay biz bunu... Abi biz ilk buna binelim. İyi tamam kızlar, bin. Hadi. Ay ben tabii ki bir yeşil aşığıyım. Ay ben tabii ki de bu. Ben tabii ki de bu. Ben aslında bu renk sevmem ama yani. Pembe mi sevsem? Ya ben de o renk seviyorum. İkiziz ya. Gel gel otur. Canım kardeşim. Canım kardeşim. Ya özledim. Anne yakın nerede? Arkaya otur ya. Tamam buraya otur. Ne buradayız. Kralım ev. Uf ne dedikoduymuş abi ya. Boyunuza bakabilir miyiz? Bilmek için bu boyda olmanız gerekiyor da. Ah. Bu boyda pardon. Şu boyda. Ha işte bu boydayım ya. Gireyim hemen. Daha yüksek olanlar burada bilemiyor. Aynen. Boyunuzu ölçelim hatta yani. O sıraya göre değil. Sen geç şuraya, ne kadarmış boyun yavrucuğum? Senin boyun bu kadar, otur sen. Senin boyun biraz daha fazla. Evet. Bakalım bu güzel mi? Yok, biraz aşağı indirelim. Hı, bu senin boyun. Çık git hadi. Benimkine bakın. Sen önde durduğun için öyle kısası.
Tamam. Tamam ben ayarladım, hesaplıyorum kafamda, tamam. Tamam. Hadi bin. Abi ne yaptın şimdi anlamadım ama. Neyse. Artık. Şey yani bir saniye ben binecektim de pardon, geçebilir binebilir miyim? Aynen pardon da biz binecektik. Biz burada bir saattir sıra bekliyoruz. Üf. Ya bak görüyorsunuz burada başka biri var. Üf. Abi en hızlı en hızlı. Tamam en hızlıya çalıştırıyorum. Ya çok hızlı. Allah çok hızlı. Abi dur dur abi. Abi dur dur abi. Ay başım dönüyor. Allah başım başım başım. <clears throat> Başım dönüyor. Çok başım döndü. Midemiz bulandı. Abi durdur şunu. <laughs> Abi ne yapıyor? Bunu şikayet ederim biz de. Ay. Allah abi. Allah. Galiba bana bir şey oldu. Ay çok kötü abi. Biraz şimdi şuraya. Allah be indiriyoruz. Uf. Nasıl oldu? Çok kötü oldu abi. Çok kötü oldu abi. Çok kötü. Ay hadi biz çıkalım şuradan yoksa delireceğim. Ay hepsi bilmiyorum. Bunlar ne midesi bulandı ya. <laughs> O şeyi yaptım ya onlara. Ay tamam gelin hadi şuradan oyuncak alalım. Almayalım. Şuraya binelim. Şu şekeri de artık bitirelim. Yani bitirelim. Mesela elimizde bir şey taşımak yok. Ben telefonu şu çantaya koyayım ya. Evet, koydum. Hadi geçelim. Ay çok güzel. Ben kaydım. Çıkalım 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 çıkalım. Çok eğlenceli. Ay ben de çıkalım. Çık, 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 çık. Çok eğlenceli. Ben de çıkacağım. Ay, çok eğlenceli. Aynı yere gittik. Hayır, giremiyor muyum? Giremiyorum. Çok küçük benim. Neyse. Bu abi nerede?
Evet, süreniz bitti. 3 dakika doldu. Lütfen. Hemen şuraya getireyim. Neymiş? Şuradan olmuyormuş. Buradanmış. Şuraya gideyim bakalım. Ay kayma bineyim mi? Beni havalı zannetsinler. Ne havalara giriyorsun abi? Biz bir uçurdun diye. Çok. Ya. <laughs> Oradaki amcalar bile gülüyor. <laughs> Ya. Ağlama abi, tamam tamam gülmüyoruz be. <laughs> Ağlıyor bebek gibi. <laughs> Neyse. Şunu durdurun abi ya, biz bineceğiz. Durduk zaten, kimse yok orada. Hadi atlayın ya, çok boş laf yaptınız. Hiç kişi bir yere binemiyor muyum? Binemiyor. Ya herkes ay başka trene binsin, vagona. Dur sen bin, sen bin. Evet. Sadece bir tane daha geliyor, ondan sonra hadi. Hı. Atlayabilirsin. Önce ben atlayacaksın. <laughs> Neyse. Ay başım döndü. Neyse iyiyim şu. Ya baba bunlar ne yapıyor ya? Değil mi bunlar? Vallahi yavrum. Ay dede pardon. Vallahi yavrum ben de bilemedim. Neyse hadi gel yanıma. Tamam dede. Ay dedeciğim. Dedeciğim. Hadi yavrum beraber bakalım. İyi, çok eğlendim. Tamam şimdi durduralım şunu. Allah. Ben indim ya, çok heyecanlandım. Yeter, ben de ineceğim. Ben de geldim. Uf, yeter artık yani. Hadi biz gidelim. Biz bir şey daha binecek miyiz? Bineceğiz abi, bineceğiz. Hadi gel yanımıza. Şurada ya, nereye gidiyorsunuz çocuklar? Kafanın şu dondurmayı çakamıyorum, çakamıyorum. Aynı yere gidelim. Ya çıkacağım mı? Benim kuzenim gel çıkacak. Telefonumuz yok, o yüzden daha yapışkan oldu. Geldik. Çok güzel bence burası. Ne sorun bilmiyorum ama. Ay çok güzelmiş. İkimiz bineceğiz. Ben de bineyim mi? Bin mi? Bin mi?
Ben geldim. Yaşasın. İyi ki geldin canım. Hadi gel otur bize. Tam da. İyi, bize yeter. Niye geldin kız sen? Sürpriz yapayım dedim. Burada olduğunuzu öğrendim. Size geldim aslında. Kime? Bize mi size? Bize mi? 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 Siz niye aynı anda konuşuyorsunuz ya? Biz de bilmiyoruz ki. Allah sana sabır versin. Neyse hadi çalıştır abi şunu. Geldim geldim. Ay yine bir güzel kız geldi. Tövbe estağfurullah, bu adam ne yapıyor? Deli adam herhalde. Biz de bilmiyoruz yani. Çalıştırıyorum. En hızlı mı? En hızlı mı? En hızlı abi. En hızlı. En hızlı. Abi şimdi hadi. En hızlı. Ay tamam. Tamam. Şu gözlüksüz de görebilirim ben. Abi, öf, abi hadi. Çıkarttırdım. Biz çıkarttırdık. Abi bize parasını verecek. Hehe abi şimdi. Abi tamam. Biz inmek istiyoruz yeter. Yok bir 5 dakika daha size bedavadan vereceğim. Abi ya. Ay. <laughs> Abi indirme. <laughs> Bacağım. <laughs> Abi dedim. Aşağıda indirseydim bari ya. Of abi ya. Hah, tamam indirdim. Oh, iyi misin? <laughs> Çok acıyor. Tamam gel. Tutalım seni gel. Ay dur kalk, ben de tutsaydım. Yok biz tutalım şuraya. Oturalım gel. Otur şuraya gel. Otur. Otur. Otur canım, otur. Biz de şuraya oturalım. Sandalye yok mu ya? Üf, canımı sıktın sen. Of. <laughs> Çok acıyor. Yürüyemiyorum galiba. Ah. Tamam dur, biz sana bir şey bulacağız.
Bak sandalye getirdim ben sana. Satın aldım diyelim. Ay, çok teşekkür ederim. Çok acıyor. Ah, nasıl geçireceğiz şimdi seni? Hadi üçümüz birden tutalım mı? Olur hadi. 3, 2. Ay, <laughs> çok acıyor. Ne yapacağız? Hastaneye falan gidelim mi? Yok yok. Ben sanki bizi yani bilemiyorum. Neyse hadi şuna binebilecek misin? Binerim ya. Birazcık geçti acısı diyelim yani. Beni tutup götürseniz tabii ki. Ya dur ben götürecektim. Tamam. Tamam hadi gidelim. Kaçmamıştım. Gidemiyoruz. Hı? Gel. Gel tutayım ben seni. Gel canım benim. Ben de kedim duruyor. Masaya bir şeyler koyalım da bizim olduğu anlaşılsın. Burası tabii değişik ama yani anlayamadım. Gel benim canıma otur. Bizim yanımıza oturacaksın. Hadi şimdi. Allah'ım ya. Hadi hazır mısınız? 3, 2. Ay adam gelmedi. Biz niye başladık? Ah, kız ne güzeldi ama ya. Ay neyse hadi gideyim ben de şuna bakayım. Şimdi bağıracaklar bana. Ay, geldim buyurun. Fotoğrafını çekeyim mi? Tabii tabii çekin lütfen. Lütfen lütfen lütfen. Başlattım. Bak bu neymiş ya? Biz sadece az önceki gibi zannettik. Bu ne? Öldüler galiba. Ay abi o neydi? Ay bismillah tövbe bismillah. Ay. Tövbe bismillah. Abi o neydi? <laughs> Abi o neydi söylesene. Bilmiyorum ki. Abi nasıl bilmiyorsun? Sen buranın görevlisi değil misin? He, görevlisiyim. Ay abi valla senin boş boş şeylerinden sıkıldım. Ay, ay biz bu abime de. Ay biz gidelim. Ay biz gidelim. Biz gidelim. Biz gidelim. Biz gidelim. Ya başımı yediniz zaten hastayım. Ay, bacağım kırık zaten.
Ne? Bacağım mı kırık? <laughs> Üçünüz birden söylediniz. Evet, bacağım kırıldı ya az önce, hani şeyden düştüm, çarptı bana. Yani hatırlamıyor musunuz? Niye ağlıyorsunuz? <clears throat> Biz hastaneye gidelim, yürü gidiyoruz. Bunlar burada kalsın. Biz sonra parayla gelip alırız. Bir sürü kafede bir şeyler yiyip sonra gidelim eve. Eve ama. Eve. Hiçbir şey alete binmeden. Hadi seni götürelim biz. Gelsene buraya hadi. Abi sen gelme. Biz daha alete binmeyeceğiz. Sen merak etme. Fikir mikir değiştirmeyiz de. Hadi. Bin bin bin. Otur otur. Ay ben oraya oturayım, sen oraya otur. Tamam. Benim tokamı ne alıyorsun ya? Öf. Ay çok. Ucuk ucuk ben Almanya'dan geldiğim için. Ay sanki bilmiyoruz Almanya'dan geldiğini. Şunu içeceğim. İçmeyeceğim ya. Sosisli alın bana. Zengin olan bana bir sosisli alır. Dur, alayım şunu ya. Ağlayacak şimdi. Ne? Allah'ım sen büyüksün. Hay Allah. Bir patates alayım. Bir normal içecek alabilir miyim? Normal. Bonbondan değil. Buyurun, bu su var. Bir kola var. Kola alayım. Tamam. Al bakalım içeceğin. Patatesini sen tut. <laughs> Patates ne ya? Türkçeni kim öğretti sana? Patates. Allah'ım yarabbim, ben daha Allah. Her yer karanlık oldu. Aa. Eyvah, hemen eve gidelim. Yürüyün. Yürüyün yürüyün. Allah yürüyün yürüyün, çok korkuyorum. O korku evine mi gitsek ya? Aynen. Ay, korku evine gittik. O aklıma geldi. Ay yürüyün şuraya atlayın. Ben nasıl bineceğim? Atladım işte hadi. Hadi gidelim hadi.